Yaşıyorum yaşıyorum, bir saniye şunu düzeltmem gerek. Şu göt veren niye açılmıyor ya? Miraç anay ay. Ulan açılacaksan açıl göt veren. Beni kandırıyor bezaha gibi. Bilmiyorum. Evde değilim. Dışarıdayım. Alanya'dayım. Babanın keyfi yerinde. Alanya'da takılıyorum. Maça gitmeye niyetim var. Ama şu kol niye açılmıyor? Şunu bir çıkartak. Böyle açıldı.
Hı. Lan ya. Hadi.
Sen elli yedi aldıysan kulaklığı değiştir göt veren. Mikrofonun benim tarafa gelmesi gerek. Bu herif. Ağzına sıçarım seni çocuk. Öyle olacak ha. Bak sıçarım ağzına senin. Çek çek. Hayvan. Ulan ne? Eh. Lan oğlum tak şunu bak götüne sokacağım bu kulaklığı, az kaldı ha. Alanya'da Alanya'da kala kala Alanya şivesine birazcık şey yaptım, alıştım. Gözüne koruma. Çek şu kulaklığı ya. Ha şimdi oldu. Ne çek ne kulaklık kulaklık. Ağzıma soktun zaten kulaklığı. Ben bir daha bu kulaklığı ağzına sıçacağım ben, az kaldı.
Allah'ım.
Evet arkadaşlar, bugün videoya başladım bu arada, bunu paylaşacağım.
Ben kaldım başlamadım.
Evet, yayındayız şu anda ve Alice adında olan bir indie korku oyununu oynayacağız.
İndiye.
Evet, indie, Baldibek'in oynadığı indie korku oyunu. Allah sen o belanı vere. Allah sen o belanı vere. Allah seni kahretmeye. Yo, Mahmud'un götüne sokacağım şu turşuyu, az kaldı. Akrabalarımız. Şimdi dur.
Devam edelim hadi. Devam edelim.
Play diyelim. Aha, new game.
<laughs>
Şimdi bu oyunun amacını bilmiyorum. Ee, oyunun kaydını izledim. Göremiyorum ekranı. Oyunun kaydını izledim. Saçma sapan şeyler var. Sana elli vermiş. Vay aferin. Sen elli almışsan matematikte senin götüne sok. Şimdi bir dakika. Start with auto I aim. Ne diyor lan bu? No diyorsan o. Aha.
All right, listen up. Tonight, a spy stole important blueprints, and he got away.
Damn, damn, damn. Burnuna sokayım bu yana Adolf Hitler. Onanı satayım, Adolf Hitler mi lan bu?
However, we were able to gather information
Konuşma lan sen.
Ne oluyor?
Ne? Sana, sana mı kalmış ayıbım?
and tracked him to his last known location.
Alanya'da Alanya'da bir hafta daha kalırsam mafya olacağım gibime geliyor.
He escaped with the supply train. We will ride a train on the same tracks, dropping you off at every station in small groups to search the area.
Gelene geçene atarlanıyorum. Sana mı soracağız ayıp olmadığını? Şimdi neymiş bu?
Find him and make sure those blueprints don't fall into enemy hands.
Sana kadın dışarı izliyor.
Got it?
İzle abla izle. Biz hareket ettirmiyoruz değil mi?
Alisa, the next stop is yours.
Ha bu Alisa. İsmi Alisa. Bu da oyunun ana karakteri galiba.
Zaten.
Çok mu sorduk? Bu ne lan? Damn. Oy, dört yıldızlı general.
Generalin eşi. Ay acaba eşi mi kızı mı?
Bu ne ya? Al dur lan. Oo, yalnız oyunun ekranı boka döndü. Trenler geçiyor. Oy, trenin güzelliğine baksana. Maşallah. Bu acaba hangi oğlum? Bir dakika, şu an bu eğer biz ikinci Dünya Savaşı'na baksana, burada Alman kırk beşi falan mı oynuyoruz biz? bin dokuz yüz kırk beşte tren var mıydı? Geri zekalı. Var mıydı?
Bilmiyorum.
Sorduk mu? Şunu bir dakika.
<laughs> Sormadım mı?
Lan yok sorma. Sordum mu sormadım mı? Yoksa vurayım mı suratına bununla? Lan dün bizim mahallede bir kavga çıkmış. O silahlar bıçaklar üç kişi yaralandı. Birinin ayağı koptu. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum öyle şeylerle efendim. Ya biz mi bunu oynatıyoruz? Bu ne mal mal hareketler. Vursana birini vuran. Ananı. Damn. Ablaya bak ablaya. Fahrettin Paşa'yı vuracak ama bu yürüyemiyor ya. Oğlum yürü artık. Ben ne oynuyorum anasını satayım. Ben ne oynuyorum ya. Bana biri bunu açıklamasını yapsın. Bak durdum ee.
<laughs> Yeter.
Ya abi sizin dünya haritasından kaldırılmanız ya. Siz çok pisliyiz. Öyle olur mu ya? Kadını vurmuşlar. Lan yürü artık, yürü avrat. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyor bu ya? Şuna bak, Michael Jackson'a döndü. Damn, damn. Haydi oğlum. Oğlum önüne bak, ananı satayım senin gibi karakterim ben. Oğlum bu karakteri kim yaratmış?
Allah.
İyisin kanka. Hadi lan. Vallahi bu ne biçim bir oyun oğlum? Hay indie korku oyunlarına sıçayım. Elime bir tane... Ben
Demek ters anlıyor sanki.
Abla sen Michael Jack...
<laughs>
Aha. Aha geliyor hadi. <laughs> Oğlum ben oyunu artık bıraktım. Bunun gelmesine odaklan. Aha geliyor Allah'ıma. Aha. E A Sports E F C iki bin yirmi beş. FIFA güncellendi. The dog not is... Bir şey diyeceğim. Umarım video, yani yayının sonuna kadar ben bu adamla oynamam böyle bu kamera açısında. And the door the won't budge.
Yılda bir.
Ee, ne yapacağız yani şimdi, akrabalı, akrabalarımızı mı bekleyeceğiz? He, ateş edeceğim kapıya. Çekilin ulan. Memati geldi. Çekilin, Memati geldi, Memati. Memati.
Aha!
Sesine sokayım, sus. Bütün hayat felsefemi bugünden itibaren bitirdin. Bu ne ya? Ben niye interact edemiyorum? Ya bu ben ne oynuyorum sabahtan beri Allah için ya.
Damn. Damn. Damn, damn. Gidilmiyor, gidilmiyor. Kaldım burada. Şimdi bir dakika böyle gidiyor. What the fuck?
on dakikadır biz burada
Az önce ben az önce ben nasıl yürüyordum on dakikadır ben ne yapıyorum ya?
şöyle yan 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 geçiyordum en son. Ablam Michael Jackson'ın herhalde akrabası.
Haydi. Gidiyor gidiyor. Lan madem bu kadar kolay yürütüyordun neredeydin? Nereye gideceğim abi? Ya ben ne oynuyorum Allah için ya? Abla bir de böyle bir yerde niye iniyorsun? Ananı satayım. Yok. Yok bu silahın normalde kapıyı değişinden bu.
on dakikadır ne yapıyoruz biz ya?
Ayağı nasıl koptu oğlum adamın <laughs> ayağı eli o nasıl bir şey oğlum ya? Allah için öl ya. İçine bir... Ben ne oynuyorum ya? Ya ben ne oynuyorum? Bütün tuşlara...
Resulü.
Bana telefonum nerede, benim telefonumu getirin ya. Oyunun nasıl oynandığını unuttum. Kur'an çarpsın bu oyunu zaten bilmiyorum da ben neyi unutuyorum. Kapı açılmıyor.
Ya yeter.
Birileri benden daha çok tepki veriyor. Yusuf Ege şu an neler düşünüyorsun bu oyun hakkında? Bu oyun ne ya abi? <laughs> bir de, bir de duruyor poz veriyor ya böyle oyun. Böyle oyun mu var ya? Poz veriyor karakterim ya.
Dim, dim, dim.
Baba gidişe bak, nereye nereye? Damn! <laughs> Vay Yusuf Ege gördün mü? Vallahi ben de seveyim bu oyunu, hak veriyorum sana. Şimdi ben yolda böyle birini görsem, hadi yaz Yusuf Ege ya chatte kim varsa yazsın. Yorum yani yorum yani yazın. Böyle birini gördünüz ne yaparsınız? Yok gelmediler daha. Abi yolda böyle birini gördünüz ne yapardınız?
Kolları.
Dur biraz gelin. Dur ben bunu öldüreyim ya, ben niye şey yapıyorum ki? Önce bir gidelim yanına.
Ya dört nişanı kalmış.
Merhabalar.
Aha!
Sus lan artık. Ananı B G kovalasın, dur şunu bir vurak.
O sesleri.
Ölmüyor. Bırak ulan beni bu herif.
Abi.
<laughs> Ya bu silah <laughs> namluya bak Allah'ını Fahrettin Paşa'ya çağırak bunu ya. Ölü lan. Ulan mermiyi götüne sokmadık. Aha bizimki koşuyor. Kim bu? Damn, damn, damn.
Niye her kameradan bizi çekiyor?
Yani biz nereye gidiyoruz?
İsmail.
Ya bu oyun ne Allah için ya?
Ya biz horror game olarak geldik. Ne o çıktı ya?
Kur'an çarpsın bu oyun korku oyunu dediler. Bunun korku oyunuyla bir gram alakası yok. Vurup düşürürüm.
Vurulmuyor abi.
Ha koşuyormuşuz, iyi tamam.
Hayret.
Hani bir tren gelsin vursun da Yusuf Ege Sayın böyle sevinsin biraz.
Lan.
Yo.
Ne diyor abi?
Eee şimdi Yusuf Ege Sayın o zaman bu trenin üstünden geçmişti. Yani Yusuf Ege Sayın o kadar kral bir adam kardeşim. Ne kadar kalitesiz bir oyundur bu ya. Lan!
<laughs>
Lan!
Ay o kadar bize gelmiyormuş ki.
Ya bu ne bu kadar tedirgin oldum ben bir anda ya, böyle eğlen. Takip mi edeyim seni? <laughs> Nasıl öyle şimdi oyna. <laughs> Oy oy. Lan adama bak adam.
Çıkartın kimin karşısına.
Karakteri koşar. Oy damn.
You smell that?
Yes, burning wood. I don't think this place is really abandoned.
Ah, don't you love the smell of burning wood in the barn?
Bunu ölmüyor.
Oh,
Yes, I like it.
Allah için bu oyun ne ya? Ne yani? Hakkı ne bu oyunun? Böyle kalitesiz bir oyun olabilir mi ya?
Neden horror game değil mi bu?
Hadi artık o komutan konuş artık komutan. Hemen böyle gideyim ya, ben ne oraya gidiyorum?
Gidecek.
After all, where there is burning wood, there might be paquet.
Kamerayı değiştir ha.
I'll get hungry.
Acıktık diyor, acıktık yürü. <laughs>
Bok ye.
Ya sen de var ya her her şeyin sonunu oraya çekiyorsun. Oğlum bu gene. Merhaba Yusuf Ege Sayın.
Ya
Ben de Fahrettin Paşa mafyadayım. Hadi bir de onu deyip gitmesine kadar komik.
biz on altı dakikadır yeni mi çözdük oyunu? Bu nasıl bir şey şu anda?
Aha köye geldik.
Let's check these houses.
Akrabalarımız burada bizim şimdi.
See if there is someone who lives here.
Şu an yemin ederim o kadar sıkıcı bir dakikalar.
Biz ortada kalıp ne yapıyoruz? Gerçekten cim.
O zaman kapıyı ateş et. Yasin'in bayrağı gitti ha, dolmuşta karşılaştım. Yasin Asar var ya Yusuf ya, sana bir şey anlatacağım şimdi öleceğim gülmekten. Ya Yasin Asar'ı bayram için aradım ya. Ben seni bayram için aradım mı Yusuf Ege?
Aradım.
Aradım mı Yusuf Ege'yi?
Aradım herhalde.
Heh. Şimdi biz Yasin'i aradık tamam mı bayram için? Tamam tamam biliyorum anladım. Aradım bunu. Ee, baktım bekliyorum bekliyorum baktım bir tane adam açtı telefonu. Bayar kimsiniz? Böyle aynı bak böyle sesi. Bayar kimsiniz? Dedim ben dedim Miraç dedim. Ee, ben dedim Yasin arkadaşıyım. Baktım babası, ben diyor Yasin'in babasıyım. Babası bana diyor ki nasılsın Miraç, iyi misin? Lan sen kimsin bana nasılsın iyi misin diye soruyorsun. Tanımıyorum etmiyorum. Ben dedim, ben dedim ki eyvallah da dedim Yasin nerede? Sonra Yasin, ama Yasin sesi böyle. Ee, iyi Miraç, bayram mübarek olsun senin de, sağ ol. Hadi görüşürüz. Tekrardan kutlu olsun diyor. Nasılsın, iyi misin? Bana suratına kapattım ya, sen kimsin bana nasılsın iyi misin diye soruyorsun, tanımıyorum etmiyorum. Neyse.
Ya biz ne yapacağız iki saattir?
Neyse biz oyuna dönelim bir dakika. General beni bekle.
Biz buna korku oyunu diye girmedik mi?
Kesin buraya geliriz. Bak eğer böyle boktan bir ev varsa bir oyunda. Hele ki bir yanlış yöne koşuyorsun. Heh. Bak bak kamerayı da buraya verdi. Yüzde yüz burası bizim geleceğimiz yer. Dur kapıyı.
Ne bakıyorsun lan pencereye?
Damn, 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 damn.
To these parts. Sorry for bothering you, sir.
What the hell?
We are looking for a man.
Tipe bak tipe.
He might have passed these parts.
Dayı.
Have you seen a person like this?
Ay götünden çıksın o öksürük. Geri zekalı.
Ah, yes, yes. Very kind fella.
Oh yes yes, very kind fellow.
He stayed here for a cup of tea and headed for the forest
Oo çay içiyormuş
Yok.
behind my house
Sen
dayı, Allah'ına kurban.
not so long ago.
You say he came in for a moment. Can we take a quick look around? It won't take long.
Very don't take a look.
Of course, of course. Come in.
Of course of course Kobe. Oy yalnız evin kalitesine bakar mısınız?
So, are you the only one living around here?
Where are all your neighbors?
Dede! Elini öpeyim dede! Vurayım mı dedeyi?
Everyone went to work in the big cities, since factory work was on high
Vuramıyorum.
Vursana.
demand and granted more work stability.
Neyse ben biraz evi dolaşayım ya. Ya bu general niye gülüyor? Sıçarım sen ağzına general.
What about you?
Götüne sokturtma ağzındaki kürdanı.
Why did you stay here?
Oh, I'm already too old for that.
Ya öl öl Allah için öl, sen de kurtul ben de kurtulayım ya.
Je vois. Even the church is abandoned.
Allah için ya.
Yes, exactly. The
Öleceksen öl.
Benim erkek
doors have been shut tight for quite a while now.
Ananı ararım öldü diye.
So, what do you do during
Hadi senin ya.
Ben annemin
the journée?
Lan ne oluyor ya?
Oh, just some reading, a bit of writing, or sometimes I go for a walk outside.
Michael Jackson'a döndü bizim karakter ya.
Woke up şey.
D'accord.
Ben bu oyundan çıkabilir miyim ya?
I'll leave you to it then.
Paramı iade almak istiyorum.
Thank you for your time.
Ben izlediğimde bu oyun böyle bir oyun değildi ya.
We'll be on our way.
Labirentlerden falan geçiyorduk.
Biz horror biz horror game diye aldık.
Ha çıktık valla. Ya dönme dönme ananı satayım.
Çıktık tamam. Bu sefer de bizim yanlış. Ben de böyle sakin.
Harbiden bu nasıl bir oyun ya? Ruhumu sıktın. Ya biz niye orman yollarından? Niye biz tenha tenha yollardan gidiyoruz?
Ya biz labirentte falan geçiyorduk.
Ya Allah için geç ya.
Biz korku evindeydik ya.
Yürü ya, Allah için yürü ya. Heh, heh, haydi.
Yan yan yürüme lan.
Bağırmaya sokayım.
yirmi bir dakikadır biz ne yapıyoruz yeter.
Oğuz Aydın'la aynı topraklarda yaşıyoruz.
Biz yirmi bir dakikadır ne yapıyoruz ya?
Yusuf Ege Beluga derbiye gidiyor akşamki. Ya ne oluyor bu nasıl bir...
Herhalde birini öldürmen istiyorsun.
Ay kamera senin. Aha bir şey oldu. İşte bu ya.
Koşma lan.
Yusuf Ege biz niye böyle tenha yollardan gidiyoruz ya? Sen bir şey söyle ben. Şimdi Yusuf Ege çok güzel bir şey söyler. Allah'ıma bir şeyler yürüyor.
Ben yürüyor herhalde. Allah için öl sana sokayım. Yürü artık.
Game, game, game.
Niye yürümüyor lan bu? Bak herif bir anda pantolonu indirirse var ya altıma sıçarım ha.
Görüntü kalitesi no.
Ya yeter artık, sıkıldım bu oyundan ya.
Alisa no, no problem.
Ya bir oyun bu kadar mı sıkıcı olur? Yarım saat. Çık abi çık, ben oynamıyorum ya. Sıçarım böyle oyuna ha.
Yok ya. Bak bir kapağına bak, bir de bizim oynadığımız şeye bak.
Sil sil sil.